Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Allah tevbe edenleri ve temizlenenleri sever. Said bin Müseyyip'ten gelen bir rivayette İnna Allâhe tayyibun yuhibbut tayyib, nazifun yuhibbun nazafete, kerimun yuhibbul keram. Allah güzeldir, güzel olanı sever. Temizdir, temizliği sever. Kerem sahibidir, cömertliği sever. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala biz kullarını maddi ve manevi olarak kirlerden temizlenmemiz ve her daim temiz kalabilmemiz için dil ve gönül ile tevbe etmemizi, kötülüğün peşinden iyilik yapmamızı, arınmamıza vesile olacak zikir, şükür, ibadet yapmamızı, ayrıca beden ve çevre temizliğine dikkat etmemizi tavsiye ve emretmiştir. Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a samimiyetle tevbe ediniz. Müslim rivayetinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ya eyyühen nas tubu ilallah ve estağfiruh fe inni etubu fil yevmi mi'ete merra. Ey insanlar, Allah'a tevbe edip ondan bağışlanmak dileyin. Zira ben ona günde yüz defa tevbe ederim. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala biz kullarını temiz olmamızı istiyor. Arınmamız için duaları, zikirleri, şükürleri ve ibadetleri vesile kılıyor. Bağışlanmamız için Allahu Teala'ya günahlarımızdan dolayı estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allah'ım, yaptığım kusur ve günahlardan dolayı sana tevbe ediyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş ve gelecek günahları bağışlanmış olmasına rağmen o dahi ben günde yüz kere Allah'a tevbe ederim buyuruyor. Bizler de estağfirullah kelimesini dilimizden düşürmeyeceğiz kıymetli kardeşlerim.
Zira kul günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta konulur. Hadisi şerifte öyle geçiyor. İzâ eznebel abdu nukite fî kalbihi nükteten sevdâe. Kul günah işlediği zaman kalbine siyah bir nokta konur. Fe in tâbe suqila minha. Eğer tevbe ederse o siyah nokta silinir. Fe in âde âdet hatta ta'zume fî kalbihi fezâliker rân. Eğer hata işlemeye devam ederse siyah noktalar çoğalır, kalbi kapkara kesilir. Allah'tan af dilemenin başka bir yolu Seyyidül İstiğfar duasıdır kıymetli kardeşlerim. An Şeddad İbni Evs'in, Şeddad bin Evs, Allah ondan razı olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere şöyle aktarıyor. Seyyidül İstiğfar, bağışlanma cümlelerinin en güzeli şu şekildedir. Kulun şöyle demesidir. Allahümme ente Rabbi, Allah'ım sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur. Halakteni, beni sen yarattın. Ve ene abduke, ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike, sana söz verdiğim üzere iman ve İslam üzere yaşamaya gayret ediyorum. Ve vaadike, vaadin üzerineyim, gücüm yettiğince bunu yapmaya gayret ediyorum. Rahmetini umup azabından sana sığınıyorum. Eûzü bike min şerri mâ sanatu, yaptığım işlerin şerrinden sana sığınırım. Ebu leke bi ni'metike aleyye, Allah'ım bana verdiğin nimetleri itiraf ediyorum. Nimetler sendendir. Ve ebu bi zembi, Allah'ım günahlarımı da itiraf ediyorum. Fagfirli, beni bağışla. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Zira günahları senden bağışlayacak başka kimse yoktur. <clears throat> Hadisin devamında her kim bu Seyyidül İstiğfar duasını faziletine inanarak gündüz okur, akşama kadar ömrü vefa etmez, vefat ederse cennetlik ya da cennet ehlinden olur. Kim de akşamleyin okursa sabaha kadar ömrü vefa etmezse cennetlik ya da cennet ehlinden olur buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hadis Buhari Davat bölümünde geçmiştir kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala bizim bağışlanmamıza abdest almamızı vesile kılmış. Gusletmemizi vesile kılmış. Zira inne ümmeti yud'avne yevmel kıyameti gurran muhacceline min âthâril vudu. Ümmetim kıyamet gününü abdest azaları nurlu olarak gelecektir. Ebu Hüreyre şöyle devam ediyor. فَمَنِ اسْتَطَاعَ مِنْكُمْ اَنْ يُطِيلَ غُرَّتَهُ فَلْيَفْعَلْ. Kim abdest alırken kollarını ve diğer azalarını yıkarken daha çok nurlu olmasını istiyorsa bunu yapsın ve gayret etsin diyor. Başka bir hadisi şerifte ise Müslüman veya mümin bir kul abdest alır, yüzünü yıkadığı zaman gözleriyle işlemiş olduğu kusurlar affedilir. Ellerini yıkadığı zaman elleriyle işlemiş olduğu kusurlar, ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla işlemiş olduğu kusurlar affedilir. Hatta yahruce nakiyyen mine'z-zunubi, ta ki günahlardan tertemiz çıkar buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Gusül abdesti ile ilgili olarak Buhari Cuma bölümünde geçiyor kıymetli kardeşlerim. Men igtesele yevmel cum'ati guslel cenabeti. Bir kimse cuma günü cünüplükten temizleniyormuş gibi güzelce boyda abdesti aldıktan sonra erkenden cuma namazına giderse bir deve kurban etmiş gibi sevap kazanır. Eğer cumaya ikinci olarak giderse bir inek, üçüncü saatte giderse boynuzlu bir koç kurban etmiş sevabı kazanır. Dördüncü saatte giderse bir tavuk, beşinci saatte giderse bir yumurta sadaka vermiş gibi sevap elde eder. İmam minbere çıkınca melekler hutbeyi dinlemek üzere topluluğun arasına katılırlar. Görülüyor ki abdest almamız arınmamıza bir vesile. Hem maddi hem manevi. Gusletmemiz aynı şekilde. Baktığımız zaman es-salavatul hams, kıldığımız namazlar iki namaz arasında işlenmiş olan kusurların affedilmesine bir vesile. Kıldığımız cumalar iki cuma arasında yapılmış olan kusurların affedilmesine bir vesile.
Ramazan-ı Şerif'ten diğer Ramazan-ı Şerif arasında yapılan kusurların affedilmesine bir vesile. Eğer büyük günahlardan sakınılırsa bağışlanmanıza, bağışlanılmasına bir vesiledir buyuruyor hadis-i şerifte. Değerli kardeşlerim, ayrıyeten Allahu Teala bizlere beden temizliğini de emretmiş. Ya eyyuhel müddessir, ey örtüsüne bürünen, kum feenzir, kalk ve uyar. Ve rabbeke fekebbir, sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Ve thiyâbeke fetahhir, elbiseni temizle, temiz tut. Ve rucze fehcur, her türlü pislikten uzak dur. Rabbim bizleri huzuruna maddi ve manevi arınmış olarak yüz nuru ile varmayı nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.